Bugün sizlerle kakaolu kek tarifi yapacağız. Hemen hemen herkesin bildiği ama bazen karıştırdığı kolay bir tarif. İlk olarak yapmamız gereken şey bir bardak şekeri kabımıza dökmek. Daha sonra ise görmüş olduğunuz üç yumurtayı içerisine kırmak. Şimdi yumurtaları kırıyoruz hemen. Evet, yumurtalarımı kırdım. Şimdi ise bir mikser yardımıyla şeker eriyene kadar karıştıracağız. Evet, gördüğünüz gibi içerisine şekerimiz eridi. Böyle köpük köpük olduktan sonra içerisine hemen bir su bardağı sütümüzü, peşinden ise bir su bardağı sıvı yağımızı döküyorum. Daha sonra bunun içerisine bir çay bardağının yarısı kadar olan sodamı da içine döküyorum. Sodam sade, maden suyu yani. Evet, sodayı da döktük. Şimdi bunu da aynı şekilde iki üç dakika hiç durmadan çırpıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi böyle köpük köpük bir kıvamda oldu. Şimdi bunun içerisine üç su bardağı un ekliyoruz. Ununu elerseniz daha iyi kabarır ama benim şu an eleyemedim. Öyle normal atıyorum. Böyle bu şekilde de kabarır ama elerseniz daha da çok kabarmış olursunuz.
Bu da ikinci bardağım. Şimdi son bardağımı da döküyorum içine. Evet, bu da son bardağımdı. Evet, üç bardak un ekledik. Şimdi içerisine bir paket hamur kabartma tozu ekliyoruz. Şu şekilde şöyle. Evet, daha sonra ise bir paket şekerli vanilin ekliyoruz. Evet, kalan son malzememiz ise kakao. Yani bu keki sade yaparsanız bu şekilde bırakabilirsiniz. Kakaolu yapmak isterseniz de içerisine üç yemek kaşığı kakao koyarsanız yeterli olur. Şimdi hemen şöyle bir, şöyle iki, şöyle de üç. Dileyen olursa bir kaşık daha fazla koyabilir. Tamamen damak zevki. Evet, şimdi bu karışımı artık böyle iyice un, topak topak hali kalmayacak şekilde çırpacağız. Zaten ama arkadaşlar kekimi iyice çırptım. İçerisinde hiç un bırakmayacak şekilde güzelce çırptım ve böyle bir kıvam aldı. Şimdi bu kekimiz hazır. Ama ben içerisine şöyle görmüş olduğunuz beş adet çikolatayı ekleyeceğim. Bu tamamen e, zevk için. Hani e, eklemek zorunda değilsiniz. Çok çikolatalı istiyorsanız böyle içerisine eridiğinde güzel bir tat gelebilir. Daha sonra bunu çırpacağım ve çırptığım karışımımı önceden fırında iki üç dakika ısıttığım ve içini yağladığım kek kalıbıma dökeceğim. Şimdi hemen şunu çırpayım. Daha sonra ise kekimi kek kalıbına koyarak fırına göndereyim. Arkadaşlar karıştırdım. Ee, dağıldı o çikolatanın içerisinde. Şimdi ise bunu kek kalıbıma dökeceğim ve daha sonra fırına yollayacağım. Gördüğünüz gibi kekimi kalıba döktüm. Şimdi ise kırk beş dakika fırına yolluyorum. yüz seksen derecede pişecek, unutmayın. kırk kırk beş dakika sonra kekimiz hazır. Afiyet olsun şimdiden.